Değerli dostlarım, her çocuk çok yüce değerler ve yeteneklerle doğar. Siz çocuğunuzda gördüğünüz değerleri, yetenekleri önemli buluyor, ona verdiğiniz değeri ve önemi çocuğunuza da gösterebiliyor musunuz? Çocuğunuzun kendisi hakkında bilgi sahibi olabilmesi için nasıl bir yol izliyorsunuz? Dünyayı tanıması, öğrenmesi, ufku geniş, dünya ile barışık, dünya güzelliklerini tanıyan, bilen, kültüre, sanata ilgi duyan bir insan olabilmesi için hangi olanakları yaratıyorsunuz? Başka insanları sevmesi, iyi dilekler içinde olması, insanların haklarına, hukuklarına saygı göstermesi için iyi bir örnek olabiliyor musunuz? Bu sorular daha çoğaltılabilir. Ama önemli olan sizin bu soruları düşünmeniz ve çocuğunuzun ufkunu açık, yolunu aydınlık yapabilmenizdir.